Merhaba gençler, ben Mustafa Hocanız. Muhteşem bir kampla devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geometri kampımız devam ediyor. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber dörtgenleri işleyeceğiz. Dörtgenlerin tanımından bahsedeceğim. Ve biliyorsunuz ki 4 tane <laughs> sorumuz var. 4 tane sorumuzu çözeceğiz. Ve 4 tane de ödev sorunuz olacak. Ve bu ödev sorularınızı da size güzel bir şekilde çözüp bana ileteceksiniz arkadaşlar. Ben de bakacağım, kontrol edeceğim. Siz de tabii ki de kontrol edin. Yapamadığınız soru olursa zaten yorumlar kısmında yazarsınız. Bugün dörtgenlerin tanımından bahsedeceğim arkadaşlar. Biraz tanım vereceğim. Konuşacağız. Dörtgenler nedir bunu anlatacağım. Biraz bunları konuştuktan sonra 4 tane kolay sorumuz olacak. Bu 4 kolay sorumuzu çözeceğiz. Ve dörtgenler konusunu bitirmiş olacağız. Tabii ki de bitecek mi? Tabii ki de bitmeyecek. Hiçbir konu bitmedi daha arkadaşlar. Daha hala yazdayız farkındaysanız. Ve ben tanım veriyorum şu anda arkadaşlar. Fark ediyorsanız tanım ve 4 tane kolay soru. 4 tane de kolay orta ödeviniz var arkadaşlar. Bundan dolayı aslında biz ilerleyen zamanlarda şunu bitireyim arkadaşlar. Şu TYT kampını bitireyim. Ondan sonra zaten TYT geometri kampını bitirdikten sonra en başa dönüp bir daha devam edeceğiz. Yani daha bitmedi. Açılardan nokta atışı, her konudan nokta atışı çok güzel bir PDF hazırlayıp size de beraber çözeceğiz arkadaşlar. Oradaki bütün soruları emin olabilirsiniz ki nokta atışı olacak ve çok çok güzel orta zor düzeyde olacak arkadaşlar. O PDF'in de şimdiden duyurusunu yapayım. Orta zor düzey. Ona göre çalışın. Bu tanımları iyi aklınızda tutun. Saksıları çalıştırın gençler, tamam mı? Çayın, çorban, suyun, cartın, curtun hazırsa hadi geçelim. Şimdi gençler görüyorsunuz ki muhteşem bir PDF'imiz var. Dörtgenler üstüne hazırlamış olduğum çok güzel PDF var arkadaşlar. Bu PDF'e bakacağız. Şimdi tanımına bakalım. Zaten biz ikizkenar üçgende, üçgenlerde aslında biraz dörtgenlerden bahsetmiştik arkadaşlar. Nasıl bahsetmiştik? Sorularda vardı. Ben demiştim ki hatta birkaç soruda vardı. Böyle çözerken üçgenleri dörtgenlerle alakalı şu vardı. Mesela bir dörtgene çıkıyorduk soruda ve dörtgenin iç açıların toplamını bilmemiz lazımdı arkadaşlar. İç açıların toplamını bilmediğimiz zaman dörtgenlerde O soru çıkmıyordu. Bundan dolayı da ben de demiştim ki size arkadaşlar dörtgenlerin iç açılarının toplamı 360 derecedir demiştim. Bakın burada bir şey daha öğreneceğiz. Dörtgenlerin dış açılarının toplamı 360 derecedir arkadaşlar. Bakın bunlar çok önemli. Dörtgenlerin iç açılarının toplamı 360 dereceymiş arkadaşlar. Sorularda çıkar. Üçgenlerde de çıkar. Diğer başka yamukta filan da çıkar arkadaşlar. Bundan dolayı dörtgenlerin iç açılarının toplamı 360 derece olduğunu kafamıza kazımamız lazım. Şimdi arkadaşlar ABCD dış bükey dörtgen. AC ve BD köşegenlermiş. Görmüş olduğunuz gibi dış bükeyle iç bükey neydi arkadaşlar? Biri bakın burada görmüş olduğunuz gibi, dışa bükülmüş. Gördünüz mü? İçe doğru bükülen bir şey yok. Ama mesela şöyle bir şey olsa atıyorum ki bir dakika <laughs> silelim. Olmadı. Şu şekilde olsa mesela bakın bu şekilde bir şey olsa bu iç bükey arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın içe doğru bükülmüş. Tamam mı? Yani dış bükey ile iç bükeyi zaten size söylemiştim diye hatırlıyorum. Ama burada da bir ufak değinmek tabii ki önemli. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Mesela bir dörtgen var. Tamam mı? Bu biraz yamuğa benzedi ama dörtgen var arkadaşlar. Şimdi bu dörtgende bu orta noktalar eğer birbirlerine bunlar orta noktaysa ve birleşiyorsa, yani şu şekilde bunları birleştirirlerse bu orta nokta paralel kenar olur arkadaşlar. Neden olur? Şundan dolayı orta nokta olduğu için arkadaşlar. Ve bakın şurası mesela buradan bir doğru çizdiğim zaman burasıyla paralel de olur arkadaşlar. Farkında mısınız? Gördünüz mü? Ya bunlar orta nokta olduğu için burada bir paralellik oluşur. Tamam mı? Ama bak orta nokta olursa bu önemli. Bunu da söyleyeyim. Bazı sorularda çıkıyor. Görmüş olun diye kattım arkadaşlar. Bu soruda yani bu tanım da değil aslında. Sadece sorularda çıkıyor. Görün diye arkadaşlar kattım bunu da. Ve bütün kenarlara, bütün dörtgenin bütün kenarları eşit ve dikse arkadaşlar biz bu dörtgende kare diyorduk. Doğru mu? Bunu da hatırlıyorsunuz değil mi? Bu da önemli arkadaşlar. ABCD konkav yani iç bükey dörtgen. AC ve BD köşegenlerdir diyor arkadaşlar. Bakın ABCD şu şekilde. Konkav iç bükey dörtgen çok güzel.
AC ve BD köşegenlermiş. AB ve BD köşegenmiş, tamam mı? Aslında burası şurası diyor. Bir diyor dörtgen diyor ve bunlar da diyor köşegen diyor. Şu var arkadaşlar, böyle sorular genelde çıkıyor. Zaten bizde de var, kattım diye hatırlıyorum. Bu soru zaten aşağıda göreceksiniz. Evet kattım, şu yanda da gözüküyor zaten. Bakın hatta göstereyim soruyu, şu soru. Bu soru da güzel bir soru arkadaşlar. İç bükey dörtgen olduğunu görmüş oluyoruz aslında, tamam mı? Şimdi burada bir açıortaylık var. Açıortaylığı görüyorsunuz. Bize diyor ki alfa eşittir diyor. Böyle bir şey varsa diyor arkadaşlar. Bakın bu sorularda yine çıkıyor. Yani aslında tanımları biraz daha şeye yönelik kattım. Çıkan sorulara yönelik kattım arkadaşlar. Tanımını verdik zaten dörtgenin. Tanımını verdikten sonra biraz daha çıkabilecek kabiliyetli sorulara yönelik tanım kattım. Alfa eşittir MC artı MD bölü 2'dir diyor arkadaşlar, tamam mı? Ama bakın açıortaylık varsa bunu diyebiliriz. Açıortaylık yoksa bunu diyemeyiz arkadaşlar. Peki dörtgenin alanı nasıl buluyoruz? Alanı birçok yerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama illa hocam ben bana şey lazım, formül lazım diyorsan buyur formül. Alan ABCD. Bakın bir ABCD varmış. 1 bölü 2 çarpı AC kenarı ve BD kenarı çarpı sinüs alfadır diyor arkadaşlar. Dörtgenin alanı budur. Yani bir dörtgen vermişse sana bunun köşegenlerinden bir doğru çiziyorsun ve bu doğrunun arasında kalan açıya biz alfa diyoruz ve diyoruz ki bu köşegenler, yani bu çizilen doğrular çarpı 1 bölü 2 çarpı sinüs alfadır diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Ama dörtgenin alanını sorularda zaten birçok yerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Peki böyle bir şey verdiyse, böyle bir dörtgen verdiyse, iç bükey bir dörtgen verdiyse nasıl bulacağız arkadaşlar? Alan ABCD'yi soruyorsa bize, yani iç bükey dörtgeni soruyorsa, az önce zaten şurada neredeydi o? Ha, burada aynen. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi zaten vardı, tamam mı? Şimdi dörtgenin alanı üçgenler yardımı ile ya da köşegenler ile bulunur. Şimdi <laughs> bana diyeceksin ki hocam şunu diyeceksin. Eğer bak soruda şu da olabilir. Mesela şöyle bir üçgen var ve içeride de şöyle bir üçgen daha var. Ve bu aslında buranın alanını istiyor bize, tamam mı? Buranın alanını istiyorsa ve bu şekilde verdiyse, işte birkaç daha bir şeyler falan daha verir. Eğer bu şekilde verdiyse Ben buradan bir 90 indiririm arkadaşlar. Eğer 90 inebiliyorsa 90 indiririm ama indirmişse ve farklı bir açıysa ona bir şey diyemem. Bu formülü kullanırız. Ama 90'ı indiririm. Zaten tabanı da biliyorsam ne yapıyorduk üçgende alanda? Taban çarpı yükseklik bölü 2 deyip buluyorduk tamamını. Ondan sonra da bu küçük üçgeni bulurum arkadaşlar. Şuranın yüksekliğini bulurum. Ve taban aynı. Taban çarpı yükseklik bölü 2 ve büyük üçgenden küçük üçgeni çıkartıp burayı da bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama diyelim ki bulamadınız. Öyle bir şey olmadı. Alan ABCD eşittir 1 bölü 2 AC çarpı BD. Bakın AC çarpı BD çarpı sinüs alfadır arkadaşlar. Yani bu nedir biliyor musunuz? Şudur. Şuranın yüksekliği yani oranı neyse tabanıyla çarpıp 2'ye bölüyoruz. Bir de sinüs alfa ile çarpıyoruz. Tamam mı gençler? Bu şekilde de bulabiliyoruz. Atıyorum ki burası 60 ise veya başka bir şeyse derece ise bu şekilde de bulabiliyoruz. Ama 90 ise rahat bir şekilde üçgenin alanından da çıkartabiliriz arkadaşlar. Bakın burada da zaten bir örneğini verdim. AB 6, BC 8, AD 13, CD 13 ise alan ABCD'yi sormuş. ABCD'yi sormuş. Yani dörtgenin alanını sormuş arkadaşlar. Alan ADC'yi bulmuş önce. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra demiş ki alan ABC'yi bulalım demiş. Alan ABC'yi bulmuş. 6 çarpı 8 bölü 2 eşittir 24. Normal dik üçgenin alanını bulmuş aslında. Sonra da ikisini toplamış arkadaşlar ve demiş ki alan ABCD'nin yani dörtgenin alanını bulmuş arkadaşlar, tamam mı? Yani çok bir şey yapmamış aslında. Ayrı ayrı bulmuş. Yani yukarıdaki formülden gidip şuradaki formülden gidip yapmamış. Yani işte şuradan çektim. Bir tane de şuradan çekeyim. İşte şu arasındaki kalan açı falan gitmemiş. Anladınız mı? Zaten çoğunlukla da o formülü uygulamıyoruz arkadaşlar. En nefret ettiğim şey de formüldür bu arada. Böyle formül ezberlemekmiş. Tabii ki bazı formülleri bilmek <laughs> çok önemli. Onunla yapacak bir şey yok. Ama ya zaten üçgenden çıkıyorsa ben niye formül ezberleyeyim ki? Değil mi? Çok mantıklı. Bence de. Şimdi geldik bu soruya arkadaşlar. İlk sorumuz. Demiş ki ABCD bir dörtgen 30 derece, 40 derece, 70 derece, 75 derece, alfayı bul demiş bana. Gel bulalım. Bak böyle sorularda şunu yapacağız. Şuradan bir doğru uzatırım. Aynı şekilde A'dan da bir doğru uzatırım. Ve bakın arkadaşlar burası 180 olabilmesi için 70 derece kalacak. Burası da 75 derece kalacak değil mi? 180'ı tamamlamak için. Çünkü doğru bunlar. Çok güzel. Bakın böyle bir şey varsa, böyle bir soru varsa bir iç açı ortay da olmak zorundadır arkadaşlar. Zaten açı ortaylıktan belli aslında. Değil mi? Bundan dolayı bunlar da Açıortaydır arkadaşlar ve birbirlerine eşittir. Tamam mı? Çünkü açıortaylık burada şarttır. Yani bakın burada dış varsa aynı şekilde burada da olmak zorundadır. Tamam mı arkadaşlar? Bundan dolayı arkadaşlar şunu yapabiliriz. Şimdi şu üçgene baktığın zaman bunu bulup bu ikisini bulup bunu da bulabiliriz değil mi? Ama önce gel bir şunu bulalım. Bak 40 ile 70 varmış. 70 diyorum. 40 ile 30 varmış. Topladığım zaman 70 yapıyor. Yani ADC üçgenine bakıyoruz şu anda, tamam mı? 40 ile 30 varmış, 70 yapıyor. Total 180 olması lazım. 110 kalıyor. Demek ki buralar 55 55'miş. Zaten sen alfayı bulacağım. Burayı bulmanın bir manası var mı? Bulabilirsin. Ama bulmanın bir manası yok. O zaman ADB üçgenine bakalım. 40 artı 70 110. Bir de 55 varmış. Artı bir de alfa varmış. 110 ile 55 165 artı alfa eşittir 180. Alfa da buradan 15 çıkacak. Bu kadar basit arkadaşlar. Tamam mı? Yani çok bir şey yok. Sadece burada doğruları çizip oradaki açıortaylığı gördüğünüz zaman soru aslında bitiyor. Bak çok önemli bir kural var. Bu soruyu bilerek kattım ve görün diye kattım arkadaşlar. ABCD bir dörtgen, BD AC'ye dik. Önemli. Yukarıdaki verilenlere göre DC eşittir X kaçmış diyor arkadaşlar. Bakın eğer açılar yani köşegenler, çizilen köşegenler, doğrular arasında kalan açı dikse arkadaşlar karşılıklı bakan kenarların oranları şudur. 5'in karesi artı 8'in karesi eşittir x'in karesi artı 7'nin karesi diye bir kuralımız vardır arkadaşlar. Tamam mı? Bu sorularda eğer arasındaki açı dikse bu kuralı uyguluyoruz. 25 artı 64 eşittir x kare artı 49. Şimdi 25'ten 49'u çıkarttığım zaman 24 kalır. Bunu da çıkarttığım zaman 60 40 kalacak. Yani x kare eşittir 40'mış. 40'ı bir hemen ayıralım. 2, 20, 2, 10. O zaman 10 kalacak arkadaşlar. 2 kök 10 olarak çıkacak. Doğru mu? Cevabımız da buradan Bursa geliyor. Tamam mı? Bu kuralı unutmamak önemli gençler. Bu kuralı unutursak soruyu çözemeyiz. Hiçbir türlü, yani hiçbir türlü demeyeyim, belki başka türlü çözebiliriz ama bu çok daha güzel. Hemen hızlıca çıkıyor. Karşılıklı bakan oranlar, kenarlar, kenarların kareleri, karşılıklı bakanların kenarların kareleri, diğer karşılıklı bakanların kenarların karelerine eşittir. Tamam mı gençler? Bu şekilde de x'i bulabiliyoruz. Bak geldik bu soruya. ABC bir üçgenmiş. Hemen bir çayımızdan yudumluyoruz. Sen de yudumla. Ve bu sorulara bakmadan önce, ben çözmeden önce lütfen kitap, defter çıkartıp çözün arkadaşlar. Not alın. Not almak çok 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 önemli. Tamam mı? Not almazsan Anlamazsın. Bak ben de aynı sıralardan geçtim. Ben de lise okudum. Ben de üniversite okudum. Ve hep not aldım. Matematikte özellikle hep not aldım. Bakın benim şu anda odama gelin bakın. Bir sürü notum var. Yani bir sürü üniversiteden de kalan. Arkadaşlar ders üniversitede en basitinden üniversiteden bahsedelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çoğu derse girerdi. Kimse defter falan getirmiyor. Üniversite biraz öyle bir yer. Yani notlar var biliyorsunuz. Duyuyorsunuzdur illa ki. İşte notlar var, gidiyorsunuz fotokopiciden alıyorsunuz filan. Son gün çalışırsın, gece uyumazsın filan. <laughs> Biraz bunu yapan çok var. Ama şu var arkadaşlar, eğer başarılı bir eğitim geçirmek istiyorsanız ve kendinize bir şeyler katmak istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle böyle yapmamanız lazım. Girdiniz mi derse? Benim her dersten hala da defterlerim durur ve onları açar tekrar da ederim. Çünkü ben yazdım onları ve ben yazdığım için de gayet de güzel bir şekilde anlıyorum. Şimdi açardım defteri ve hoca ne yazıyorsa tahtada hepsini not alırdım arkadaşlar. Ve bu arada böyle dizide filmde gördüğünüz gibi üniversite böyle hoca çok hızlı yazıp hemen silip böyle bir yer değil. Hani not alamıyor falan, öyle çok fazla dizi izliyorum ben. Çok salak saçma dizilerimiz var maalesef ki. Öyle bir yer değil yani. Hoca yazıyor, bekliyor. Sizin yazmanızı da bekliyor. Tabii hocadan hocaya değişiyor ama bu çoğu öyle yapıyor. Bundan dolayı not almak çok önemli. Lisede de çok önemli, üniversitede de çok önemli. Eğer matematik okuyorsan veya başka fizik, kimya, mühendislik okuyorsan bunlar çok, hele hele doktorluk, tıp düşünen arkadaşlar, diş düşünen arkadaşlar not, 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 not çok önemli. Not almazsan olmaz, tamam mı? Şimdi geldik bu soruya. ABC bir üçgen, AH ile BC dik, AB 6, BD 5. Bak yine diklik var. Bundan dolayı arkadaşlar aslında yine şunu yapacağız bu soruda. 7'nin karesi artı 6'nın karesi eşittir x'in karesi artı 5'in karesi. Aslında iç bükey dörtgen gibi düşünüp aynısını yapacağız arkadaşlar, tamam mı? Burada alan filan sormamış bize. Direkt x'i sorduğu için yine aynı kuralı uygulayacağız. 7'nin karesi neydi? 49. 6'nın karesi neydi? 36. X kare artı 25. Bununla bu gitti. Ne kaldı? 24 kaldı. 40, 60 kalıyor. X kareymiş. 60'ı gel hemen açalım. 2, 32, 15. O zaman 2 kök 15'miş cevabımız. Tamam mı gençler? Bu kadar aslında basit. Başka açabilir miyiz? 3, 5 yok, açılmıyor. Tamam. Cevabımız da buradan Bursa arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şuradan hemen telefon ses açık kalmış. Hemen kapatalım. Şimdi geldik örnek 4'e. Örnek 4'e bir bakalım. ABCD bir dörtgen. FH ile AD paralelmiş. Bakın FH ile AD paralelmiş. EH ile ABD paralelmiş. Yani buralar paralellik var diyor.
EB 6 santim, FC 8 santim, EC 12 santim olduğuna göre DF eşittir X kaç santimdir? Arkadaşlar bakın bu soruda paralellik olduğundan kaynaklı 8 ile X'in oranı, yani şunun direkt şu şekilde değil de biraz yanlış oldu. 8 artı X gibi oldu orası. Özür diliyorum. 8 ile X'in oranı burayla buranın, bak yine aynısını elim alışmış. Böyle bazı sorular var ya direkt onunla onun oranı. Bununla bunun oranına eşit arkadaşlar. Bununla bunun oranı, bununla bunun oranına eşit. Yani 8 bölü x, özür diliyorum. Aynen 8 bölü x 12 bölü 6 oranına eşit arkadaşlar. Buradan da 6 ile 12'yi sadeleştirsek 2, 8 eşittir 2x, x de buradan 4 çıkacak arkadaşlar, tamam mı? Aslında yaptığımız şey neydi? Paralellik olduğundan kaynaklı. Bak eğer paralellik yoksa bunu uygulayamayız. Bununla bunun oranı, bununla bunun oranına eşit. Zaten bununla bunun oranı, bununla bunun oranı da eşit olduğu için arkadaşlar direkt 8 bölü x 12 bölü 6 yaptık, tamam mı? Bu kadar basit aslında. Cevabımız da Ceyhan arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olduğunu düşünmüyorum. Birçok 4 tane sorumuzu çözdük. Birçok tanımımızdan bahsettik. Bu şekilde de dörtgenleri bitirmiş olduk arkadaşlar. Tabii ki kesinlikle açın, sorular çözün. Özellikle böyle zor kaynaklardan çözmeyin lütfen. Yani böyle gidip işte yanımda var şu anda, göstermek istemiyorum ama orijinal var, 3D yayınlar falan var. Bunlar gerçekten zor kaynaklar bir tık yeni başlayan arkadaşlar için. Veya 3, 4, 5'i alıp çözebilirsiniz arkadaşlar. O biraz daha kolay, biraz daha iyi bir kaynak. İyi dediğim bunlar da tabii ki de çok iyi bir kaynak ama hani yeni başlayan arkadaşlara göre biraz daha iyi. Çünkü başta kolay sorularla başladıkları için ve yanlarında biraz daha böyle konuyu biraz daha anlattıkları için ama orijinalde 3D'de böyle değil yani direkt <laughs> zor sorular var. Bundan dolayı moraliniz bozulur. 3, 4, 5'i alabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla bir şey bilmeyen arkadaşlar için sizi geliştirecektir mutlaka ki ve tabii ki bir tane de orta zor bir kaynağınız daha olsun geometride. Bu şekilde 4 tane de çok güzel ödev sorunuzu kattım. Bakın lütfen şu ödev sorularını çözün. Çözemezseniz bile aşağıda yazın bana. Hocam işte sıra sende 3'ü, sıra sende 4'ü falan yapamadım, çözemedim gibi falan yazarsanız zaten ben size bunların çözümlerini söylerim. Zaten aşağıda cevap anahtarını da bırakıyoruz. Konumuzu da anlattık arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Üniversitenin de nasıl bir yer olduğundan <laughs> bahsettik bugün. Biraz sohbet etmek de istedim sizlerle. Çünkü Üniversite hayaliyle yanıp tutuşuyorsunuz. Ve tabii ki de üniversiteden bahsetmeyeceğiz de neyden bahsedeceğiz değil mi? Bazen arada böyle konuşmalar yaparız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Matematiği çok iyi çalışın. Notlarınızı alın. Kampımız devam ediyor. Devam etmeye de devam edecek. <laughs> Çok böyle şey oldu. Her zaman dediğimiz gibi matematikle kalın. Matematiğin genciyle kalın.